Hepinize merhaba. Bugün sizlerle neden zaman yolculuğunu öğrenmemiz gerektiği hakkında konuşacağız. Filmlerdeki gibi zamanda yolculuk yapabilir miyiz? Hadi gelin, zaman yolculuğunun bilimsel tarafına bir göz atalım. Einstein'ın görelilik teorisine göre zaman hiç de sabit değil, esnek. Işık hızına yakın bir hızda hareket eden bir saat hayal edin. Bu saat, sabit duran bir saate göre daha yavaş işler. Yani yüksek hızlarda seyahat etmek, teorik olarak sizi geleceğe götürebilir. Peki ya geçmişe gitmek? Solucan delikleri, uzay zamanda teorik geçitler cevap olabilir. Henüz sadece bir teori olsa da farklı zaman noktalarını birbirine bağlayabilirler. Yani zaman yolculuğu heyecan verici bir fikir olsa da bilimin buna yetişmesini bekliyoruz. Gelecek neler getirir kim bilir? Meraklı kalın.